EYT ile ilgili gelişmelerde sona yaklaşıldı. Bir süredir hazırlıkları devam eden EYT yasasının Aralık ayında netleşerek meclise gelmesi bekleniyor. Mecliste önce komisyonlarda görüşülecek olan tasarı genel kurula gelip oylanacak. O arada verilecek önergelerle tasarıda değişiklik yapılması ya da kapsamının genişlemesi de mümkün olabilecek. Aralıkta yasal sürecin tamamlanmasıyla birlikte 15 Ocak 2023 tarihi itibariyle de uygulamanın başlaması bekleniyor, milyonların merakla beklediği düğüm çözülüyor. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı, EYT'de nihai düzenlemenin görüşmeler tamamlandıktan sonra TBMM'ye sunulacağını ve uygulama takviminin Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından belirleneceğini açıkladı. Bakan Bilgin'in açıklamasına göre düzenleme ile yaş şartı tamamen ortadan kalkacak. Prim ve sigortalılık süresini dolduran emeklilik hakkı kazanabilecek, geniş kapsamlı 3600 ek gösterge çalışması sonrası öncelikli gündem haline alan, teknik olarak çalışması sona eren, emeklilikte yaşa takılanlar için yapılan EYT düzenlemesinin Aralık ayında mecliste olması ve 15 Ocak 2023'te yürürlüğe girmesi bekleniyor. Kritik düzenleme için artık son viraja girilirken, emeklilik bekleyenlerin aklında birçok soru var. EYT uygulamasının Ocak ayında başlamasının ardından başvuru süreci de işleyecek. Ocak ayının sonuna kadar yapılacak başvurularda maaş hesaplamaları da 1 Şubat itibariyle yapılacak. EYT'lilerin maaş hesabında 3 ayrı dönem dikkate alınacak. Burada öncelikli olarak 2000 yılı ve öncesi döneme bakılacak. Bu dönem için aylık bağlama oranı, ABO, yüksek tutulurken ayrıca bir güncelleme katsayısı kullanılıyor. Ardından 2000 ile 2008'in 10. ayına kadarki dönem için bir hesaplama yapılacak. Burada aylık bağlama oranı biraz düşerken devreye büyüme hızının katkısı giriyor. Böylece bu dönem için ayrı bir hesaplama daha yapılıyor. 2008 10. ayı sonrası dönem için yapılan hesaplamada ise yeni bir ABO, aylık bağlama oranı, büyüme hızının %30'u ve bir önceki yılın enflasyon rakamı dikkate alınıyor.